Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şok Market on Eylül iki bin yirmi beş Çarşamba aktüel ürün kataloğunu incelemeye başlıyorum. Mis yarım yağlı toz peyniri bir kilogram yüz doksan beş lira. Mis yoğurt bin beş yüz gram altmış beş lira. Mis tam yağlı olgunlaştırılmış beyaz peynir altı yüz gram yüz elli beş lira. Mis yarım yağlı taze beyaz peynir altı yüz elli gram yüz yirmi beş lira. Mis çilekli kakaolu muzlu çikolatalı süt adet fiyatları on lira. Lio Ayvalık taş kırma yeşil zeytin altmış lira. Anadolu Mutfağı Osmancık pirinç bir kilogram elli beş lira. Bizim Vatan garnitür konservesi otuz lira. Tat domates püresi iki yüz gram yirmi lira. Uno Anadolu tandır lavaş altılı kırk üç lira. Polonez hindi füme eti ikili paket kırk lira. Philadelphia tam yağlı taze peynir yüz on dokuz lira. Philadelphia Milka çikolatalı beyaz peynir seksen dokuz lira. Kabuklu ceviz kilogram fiyatı yüz seksen dokuz lira. Bisto tahin dolgulu kurabiye altmış dokuz lira. Doktor Oetker bitter çikolatalı puding otuz lira. Algıda Maraş sade, Maraş kesme adet fiyatları yüz yirmi beş lira. Golf Maraş'ın kesme sade yüz kırk beş lira. Golf Bravo yüz doksan beş lira. Fanta Sprite iki buçuk litre elli lira. Sarı Kız maden suyu altılı paket otuz sekiz lira. Patos cips kırk lira. Amigo mısır çerezi yirmi üç lira. Çitos peynir fıstık yirmi beş lira. Amigo tuzlu tuzsuz ay çekirdeği iri boy dört yüz gram elli lira. Soslu mısır yirmi lira. Cuno kayısı ve portakal parçalı bar Eti Burçak Sultani adet fiyatları elli lira. Eti Puf Hindistan cevizli kakaolu elli lira.
Clean duş jeli çeşitleri seksen beş lira. Eyüp Sabri Tuncer doğal zeytinyağlı şampuan yüz elli dokuz lira. Pantene onarıcı koruyucu saç kremi yüz yirmi beş lira. Molfix Mega Paket üç yüz doksan dokuz lira. Monamor Lip Balm çeşitleri seksen dokuz lira. Lip Gloss yetmiş beş lira. Pia krep tarağı plastik metal kırk dokuz lira. Pia Bugudi orta boy yüz dokuz lira. Pia Bigudi büyük boy yüz on dokuz lira. Derbi üç bıçak tıraş bıçağı on dörtlü paket yüz kırk dokuz lira. Derbi tek bıçak banyo tıraş bıçağı doksan beş lira. Garnier makyaj temizleme suyu yüz yirmi dört lira. Mintax bulaşık deterjanı dört kilogram doksan dokuz lira. Sleepy yüzey temizlik havlusu yetmiş beş lira. Ace Ultra Power Jel Dağ Ferahlığı yüz yirmi beş lira. Bref Klozet Blok Çam ve Lavanta dörtlü paket yüz on dokuz lira. Finish Quantum bulaşık makinesi kapsülü iki yüz elli lira. Ülker Çizi dörtlü paket kırk lira. Çizi çıtır otuz üç lira. Kokoslar atıştırmalık üçlü paket elli lira. Dora çikolatalı kremalı bisküvi üçlü paket altmış lira. Hanımeller frambuaz soslu üçlü paket kırk beş lira. Albeni dörtlü paket elli, çikolatalı gofret mid size tablet elli beş lira. Kokoslar dörtlü otuz beş, Metro dörtlü kırk beş lira. Dankek tart kek çilekli portakallı elli beş lira. Arzum elektrikli süpürge üç bin beş yüz lira. Arzum ikisi bir arada dikey süpürge bin sekiz yüz lira. Linda saç kurutma makinesi sekiz yüz doksan dokuz lira. Olivia seramik tabanlı ütü dokuz yüz doksan dokuz lira.
Buharlı temizlik makinesi dört bin sekiz yüz lira. Ledli fanlı ayna dört yüz kırk dokuz lira. Kedi figürlü masa aynası yüz otuz beş lira. Metal kutulu dikiş seti yetmiş beş lira. Döner başlıklı diş fırçası artı bir başlık üç yüz on dokuz lira. Banyo matı yetmiş beş lira. Embos banyo paspas seti ikili iki yüz doksan dokuz lira. Vantuzlu banyo paspası doksan dokuz lira. Katlanabilir banyo paspası iki yüz kırk dokuz lira. Banyo ürünleri elli lira. Titreşim önleyici stoper dörtlü paket elli lira. Ayakkabı rampası yirmi beş, telefon priz tutucu on lira. Hazneli sprey el mopu yüz otuz dokuz, kompakt tablet mop iki yüz doksan dokuz, otomatik temizlik seti üç yüz yetmiş dokuz lira. Ütü masası yedi yüz doksan dokuz, ütü masası kılıfı seksen beş lira. Kurutmalık üç yüz doksan dokuz lira. Kumsal tava set ikili üç yüz doksan dokuz lira. Kumsal tava artı sahan set ikili üç yüz doksan dokuz lira. Karnıyarık tencere dört yüz kırk dokuz lira. Derin tencere dört yüz kırk dokuz lira. Dijital mutfak terazisi iki yüz kırk dokuz lira. Has cevher altı parça tencere seti bin üç yüz elli lira. Kulplu çaydanlık dokuz yüz doksan dokuz lira. Bakalit kulplu sütlük tencere üç yüz doksan dokuz lira. Hayvan figürlü kupa yüz doksan dokuz lira. Borosilikat kupa yetmiş beş, ikili çift cidarlı bardak yüz kırk dokuz, çift cidarlı kupa yüz kırk dokuz lira. Sızdırmaz kapaklı kase üçlü set iki yüz doksan dokuz lira. Balkabağı kavanoz yüz doksan dokuz, çelik sunumluk tepsi yetmiş beş lira. Bıçak çeşitleri yüz kırk dokuz lira. Mutfak makası altmış lira. Mutfak çakmağı otuz lira.
üç raflı tekerlekli organizer iki yüz otuz dokuz lira. Yer sofrası yetmiş santim dört yüz doksan dokuz lira. Okyanus plastik ürünlerinde ne alırsan yirmi beş lira. Kasa arkası indirimlerde Papia kağıt havlu sekizli doksan dokuz lira. Bingo konsantre yumuşatıcı yetmiş lira. Eti yulaf ezmesi yetmiş lira. Lavaşgiri üçgen peynir yirmi dörtlü doksan beş lira. Pınar bir litre süt dörtlü paket yüz yirmi lira.